Birce Akalay Doktor Ayşegül rolüyle ekrana dönüyor. Merhaba arkadaşlar. Bugün size heyecan verici bir dizi haberinden bahsetmek istiyorum. Hatırlarsınız, Birce Akalay ve İbrahim Çelikkol bir dönem beraber oynadıkları diziyle büyük bir başarı yakalamışlardı. Ancak son zamanlarda gelen haberler, onların ayrı projelerde yer alacaklarını gösteriyor. Geçtiğimiz günlerde Disney, A dair açıklamasıyla tepki çeken Birce Akalay Eşiğin Ötesi Kod adlı psikodrama dizisinde çok etkili bir karakterle ekranlara dönüyor. İbrahim Çelikkol, yeni bir diziyle geri dönüyor. Adı Güneş Tutulması olan bu dizi, NGM tarafından ATV kanalı için hazırlanıyor. Bu dizide İbrahim Çelikkol'un başrolde olacağı söyleniyor. Hikaye farklı bir atmosferde geçecek gibi görünüyor ve İbrahim Çelikkol'un performansını merakla bekliyoruz. Birce Akalay ise Eşiğin Ötesi adlı bir psikodrama dizisinde yer alacak. Dizi Kanal D'de yayınlanacak ve Birce Akalay burada gençlerin tedavisiyle ilgilenen gizemli bir psikolog doktoru canlandıracak. Bu rolün ona ne kadar yakışacağını düşünüyorum, eminim harika bir iş çıkaracak. Bu haberler, Birce Akalay ve İbrahim Çelikkol hayranlarını biraz üzebilir, çünkü ikisinin tekrar aynı projede yer almasını bekliyorduk. Ancak aynı zamanda bu farklı projelerinde onların oyunculuk yeteneklerini farklı şekillerde sergileme fırsatı sunacağını düşünüyorum. Disney'in Atatürk dizisini yayınlamama kararı sonrası açıklamasıyla gündeme gelen Birce Akalay ekranlara dönüyor. Kuş Uçuşu dizisindeki başarılı oyunculuğuyla konuşulan oyuncu etkili bir karaktere hayat verecek. Birce Akalay'ın yeni dizisi Eşiğin Ötesi'nde oyuncu görüşmeleri sürüyor. Psikodrama türündeki dizi yeni sezonda Kanal D'de yayınlanacak. Birsen Altuntaş'ın haberine göre, bir İtalyan dizisinden uyarlanan proje aralarında suça bulaşmış isimlerinde olduğu grup gencin bir klinikte rehabilitasyon sürecini konu alıyor. Birce Akalay gençlerin tedavisiyle ilgilenen, kendisini onlara adayan, kendisinin de gizemli yanları olan psikolog Doktor Ayşegül'e hayat verecek. Ne dersiniz, sizce de bu projeler heyecan verici değil mi?